Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte fizik oyunu oynayacağız arkadaşlar. Yanımda Baran var. Hoş geldin Baran.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Sağ ol, ben deyim. Arkadaşlar hala kanalıma abone değilseniz sağ alttaki butondan, telefondaysanız da aşağıdan hemen kanalıma abone olabilirsiniz. Ve haydi o zaman hemen çılgın oyunumuza başlayalım. Ve bu arada beğenirseniz lütfen like atmayı unutmayın. İkinci bölümünün gelmesini istiyorsanız. Hadi gidelim.
Hadi gidelim Ali abi. Oh.
Will run into every door they encounter.
Baran'la başımız belada. Baran.
Efendim Ali abi.
O konuşan sen misin? O kim?
Bilmiyorum Ali abi, ben kimse konuşmuyor.
Ne yapacağız şimdi? Ben bilmiyorum.
They will push every button they see.
Ali abi burası benim oyun parkım. Hani e, şey vardı ya, Luna Park.
Ne vardı? Ha, Luna Park.
Burası Luna Park'ın alttaki parkı.
He, vay.
Burayı ben ben burayı evet ben burayı ezbere biliyorum.
Gerçekten mi?
Bak sen diğer düğmeye bas.
Nasıl basacağım?
Bas, elinle bas.
Elimle başlayayım. Ay pardon, yanlışlıkla sana dayadım, özür dilerim.
Evet elinle.
They will reach high and bend low to
O ne demek?
Yani sana sürttürdüm.
achieve their goals
Ha.
<laughs>
<laughs>
Niye güldün bu kadar?
Yo, yo.
Gülme gülme. Ne yapacağım şimdi?
Tamam Melih abi gel.
Ne yapacağımı şöyle. Oha, ağaca bak.
Düğmeye bas Melih abi, hadi bu kadar.
Nasıl basacağım?
Elinle. Geri git.
Elim yetmiyor. Elim yetmiyor.
and grab opportunities with
Heh, bastım.
O bize.
both of their hands.
Aşağı atlama Ali abi, ölmezsin merak etme.
Dur dur dur. Gitme.
Aa!
Aa, ah, aa, aa, sırtım.
Aa! Sırtım çok acıyor.
Aa, çok acıdı. Uf.
Çok acıyor Melih abi.
Çok kötü düştük.
Oh.
Ne yapacağız şimdi?
Tamam Melih abi gel. Gel.
Geliyorum.
Tut. Yardım et bana.
Onu niye tutuyoruz? Gidip şu treni tutalım.
Hayır. Tut. Tamam. Çek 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 çek.
Tuttum seni.
Tamam. Tamam tamam tamam. Beni bırak.
Hayır, bırakmayacağım.
Beni bırak.
Bıraktım. Ha, bu yine geldi.
Aa, Melih abi. Çok kuş aşağı düştü.
Çöp kuşçu yine geldi buraya. Çektim.
Tamam. Tamam gel.
Buradan mı geçeceğiz?
Evet.
Açtım kapıyı, gel. Evet, şimdi ne yapacağız?
Bunu çekti. Kolum kırıldı Melih abi, yardım et.
Koyun kıyı, dur. Ee, düzelttim.
Hayır, düzeltmedin.
Düzelmemiş.
Tamam.
Sen çok yetenekli, çok güçlü bir bebeksin. Sen normal bebeklerden değilsin. Dikkat et, dikkat et.
Tamam.
Ayağın sıkışacak oraya. Sakin ol, sakin, zıplayıp durma. E şimdi ne yapacağız oğlum? Yine aynısı.
Melih abi gel buraya.
Geldim, ne yapacağız? Çekeceğiz mi?
Şimdi bunu, hayır bunu çekmeyecek. Onu çekmeyecek. Yukarı gel.
Nasıl yukarı çıkacağım? Nasıl çıktın sen oraya? Ben çıkamıyorum. Nasıl çıktın yukarı?
Sen kendi yukarı çek.
Ah, ah, çıktım.
Melih abi ben her gün burada oynuyorum artık yani, alıştım.
Sen öğrenmişsin zaten ya. Ezbere gidiyorsun ya.
Hayır Melih abi bu gelme buraya gelme.
Oha oha, bir şey oldu mu? Bir şey var mı? Bir şey var mı? Dur dur dur.
Yok yok Melih abi. Bak Melih abi buraya gel.
Ne yapıyorsun?
Bak çok zor, bu iş çok zor gerçekten zor.
Oradan mı geleyim? Dur geliyorum, bekle.
Bak buradan fışt yapıyorsun.
Ne yapacağım?
Bak atladım.
Nereye gittin?
Bak buradayım.
Dur geliyorum. Nasıl zıpladın oraya? Oha. Ben yapamam.
Melih abi eline tut orada zıpla.
Ne yapayım?
Zıpla.
Aa, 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 zıplayamadım.
Melih abi dur ben sana yardım edeceğim dur. Oh.
Nasıl yaptım bunu?
Bekle. Oh, yardım et. Oh.
Tamam çekiyorum çekiyorum.
Tamam dur.
Aa, aa, sıkıştı.
Tamam dur.
Popom popom dışarıda kaldı.
Yardım edeceğim sana. Tamam gel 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 gel.
Tamam tamam kurtuldum. Hadi gidelim. Woohoo, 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 whoopoo. Çok eğleniyorum.
Melih abi, Melih abi pijamamı değiştirdim. Nasıl olmuş?
Aa, ne?
Pijamamı değiştirdim. Nasıl olmuş?
Nerede değiştirdin?
Sen yokken ben değiştirdim.
Hoppa.
Melih abi sen yokken ben vardım.
Gel gel tutacağım seni. Tuttum. Tuttum seni.
Tamam düğmeye basıyorum.
Aferin. Şimdi ne yapacağız?
Yine düğmeye basıyorum.
Dur kafamı bırak, <laughs> kafamı tutma.
<laughs>
<laughs>
Bak şöyle. Bu çimenin üstüne geliyorsun. İki elini kaydırıyorsun. Koşuyorsun, koşuyorsun, koşuyorsun. Fıy Allah olmadı. Melih abi çık oradan. Öyle olmaz o. Öyle olmaz o. Çık oradan Melih abi ben yapayım.
Yapamadım.
Ben yapamadım. Aa, Melih abi kafamı bırak. Aa.
<laughs> Ne yapacağız şimdi?
Bekle beni izle.
Yapamıyorum.
Beni izle. Dostum gel buraya. Gel. Gel buraya.
Bırak beni. Bırak beni.
Hayır. Hayır gel buraya.
<laughs> Beni bırak.
Çıkacaksak beraber çıkmalıyız.
Hayır ben çıkacağım. Bırak beni. Çok kötü düştüm yine ya.
Ah tamam ben de bir şey yok ben de bir şey yok.
Ne yapacağız şimdi?
Bak gel buraya kutuyu şu.
Orayı zar zor geçtik bir şekilde.
Evet.
Kutuyu buraya mı koyacağız?
Evet kapatıyoruz şimdi gel buraya.
Tamam koydum.
Mesela ben alışkınım artık buraya. Her gün geçiyorum.
He, peki şimdi ne yapacağız burada? Sana yardım edeyim.
Ama Meya ben kaçtım ah kafam. Meya abi şimdi oraya bak.
Nasıl yapacağız?
Meya abi dur bak. Oh düşürdüm.
Ne yapacağız şimdi? Bu bulmacayı nasıl çözeceğiz?
Sen oradaki kırmızı düğmeye bas. Bas şimdi.
Bastım.
Bekle. Ben de geçeyim oraya. Şimdi bir daha bas.
Bastım.
Tamam. Bekle Meya abi.
İtiyorum, itiyorum, ittim. Kafamla ittim onu.
Bu çok kolay. İlle sadece beni elle. Oh.
Aa, aa, aa yapamadım.
Bekle. Bekle abi bu, bu takım işi gerektirir.
Ne yapıyorsun?
Bekle.
Nasıl yapacağım ben bunu?
Hayır sen sadece düğmeye basacaksın. Bekle bir dakika. Başla başla başla. Mela baş baş baş. Mela baş.
Bastım.
Bana gelsin. Bekle. Aa Mela abi geliyorum. Ya Mela abi yapma ya.
Ya tamam yapıyorum.
Tamam. Aa Mela abi. Yeter ya yeter. Oh gel buraya.
Ne yapıyorsun? Bırak beni.
Gel buraya. Hayır bırak bırak şimdi.
Bırak beni.
Hayır.
<laughs> Kulaklarımdan tuttu. <laughs> Bana bırak beni.
Kulaklarını, kulaklarını yaşıyor Mela abi yapma bak. Bak.
Tamam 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 dur, özür dilerim. Tamam özür dilerim, yapmayacağım.
Tamam. Tamam. Döner.
Gönderdim.
Lan ya yapma. Ha ha. Ha. Ha ya ya. Ha ya ha ha ha. Gel buraya gel gel. Tamam.
Tamam tamam yapalım tamam. Hadi sen bas düğmeye, ben tutacağım.
Ya üstünde sürükleyeyim.
Tamam düğmeyi sen bas.
Açtım.
Bırak düğmeyi. Baran yapma. Sana diyorum yapma.
Tamam abi. Sus. Ah! Ya döveyim lan.
<laughs> Tamam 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 dur tamam dur tamam tamam bindim bindim.
Hadi hadi. Tamam bin oraya.
Bas düğmeye.
Basıyorum. Bekle. Mali abi dikkat et. Ha tamam bekle bir dakika dur. Bir dakika dur bir dakika dur. Mali abi dur. Mali abi yanlış yaptı.
Aşağı düştüm. Aşağı düştüm.
Tamam. Ben yapacağım. Ben yapacağım. Bırak beni.
Hayır ben yapacağım. Hayır.
Hadi baya ben yapacağım.
Hayır ben yapacağım. Dur aşağı düşeceğim.
Ay, düşelim.
Dur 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 aşağı düşeceğiz. Baran dur.
Beraber beraber düşelim gel oraya.
Baran dur. Baran tam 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 kolum bırak kolum bırak bırak. Tamam yapsan ben izliyorum hadi.
Tamam hadi. Ah!
<laughs> O nasıl bir düşüştü?
Vallahi ya. Ah kolum.
Aa, kolu yamuldu kolu. <laughs> Kutu, kutu senden büyük Baran.
Tamam hadi abi.
Sus ben tamam bırak ben taşırım bırak.
Tamam bir dakika. Hayır, hayır, hayır ben bırak diyeyim. Bırak.
Bırakmıyorum. Gel buraya.
Bana baba Bana bana baba.
Gel buraya. Sen bana dikleniyorsun ha. Özür dile.
Özür dilerim abi. Aşağı atlıyorum.
Gerçekten mi? Beni sevmiyormuşsun.
Atladım bile.
Beni sevmiyormuşsun. Aa benim.
Şaka yaptım ben abi.
Aa, aa benim. Çok kötü düştüm.
Acımadı ki, acımadı ki, acımadı ki.
Beni sevmiyor musun?
Seviyorum abi, şaka yaptım. Ha.
Ama üzüldüm ben.
Ay, özür dilerim abi. Özür dilerim. Şaka şaka. Ha!
Baran dikkat et, dikkat et. Kolunu bacağını kıracaksın.
Yapacağım aşağıdan önce yapacağım burayı.
Hoppa. Aa, aa düştüm. Düştüm ya. Of düştüm ya.
İşte bu.
Çok kötü düştüm.
Mali abi. Sen benden de küçüksün artık.
Efendim. Ne?
Sen benden küçüksün.
Ben senden küçük müyüm?
Tabii.
Ben otuz yaşındayım, otuz. Sen beş yaşındasın.
Otur. Beş yaşında değilim ben.
beş yaşındasın.
Üç buçuk yaşındayım.
beş yaşında değil miydin sen ya?
Hayır ben yalan söyleyeyim sana.
Üç buçuk yaşında nasıl bu kadar güçlü olabiliyorsun?
Los, Los Angeles'te yalan söyledim sana. Burası Los Angeles değil dostum.
Sen kaç doğumlusun?
Bilmiyorum ki. iki bin, iki bin on beş doğumluyum ben.
Senin adın ne? Benim adım Baran.
Benim adım da Melih.
<laughs>
Hayır pardon benim adım Bayan.
Hayır benim adım Baran. Sen Baran değilsin, sen Melih'sin.
Hayır benim adım Bayan.
Hayır Baran benim.
Sus.
Adını nereden biliyorsun peki?
Sen koydun.
Aferin sana. Ben koydum. O zaman niye annen koydu diyorsun? Ben senin annen miyim?
Babam sizin.
<laughs> Evet ben senin babanım.
Sana baba diyebilir miyim baba?
Tabii ki diyebilirsin.
Ama sen benden daha güçlüsün.
Evet.
Evet. Sen, sende bebek gücü var.
Benim annem, benim annem dünyanın en kaslı kadınıymış.
Özel güç. Hadi ya.
Evet ama annem bilmiyorum öyle mi? Herhalde salladım ben biliyorum.
Luna Park'ta mı söylediler bunu sana?
Yo, annemi tanımıyor kimse. Ben de tanımıyorum.
Sen nereden biliyorsun kaslı olduğunu?
Bilmem.
Allah Allah.
Yalan söyledim galiba. Ah.
Hadi bakalım geçebilecek miyiz?
Tabii ki Melih.
Baran!
Melih abi bak.
Baran! Nasıl yapıyorsun?
Bu yaşı en...
Sen çok güçlüsün.
Melih bu yaşı en sevdiğim bölüm bak. İzle.
İzliyorum. Hmm. Nasıl yapacaksın?
Ah.
Nasıl yaptın?
Melih bak.
Yapamadın.
Bu yaşı, bu yaşı tatlı lavalli.
Tahterevalli aynen benziyor. Hadi ben burada tutayım, sen git karşıya zıpla.
Tamam.
Hey, wow, wow.
Oh yeah.
Oho. Aferin sana.
Aa Melih abi ya üstüme geliyor. Ah tamam Melih abi. Melih abi bir baktım kendi şeyim üstüme geliyor. Aman tanrım dedim. Melih abi sen Enes Batur'u biliyor musun?
Ha? Biliyorum.
O benim en sevdiğim YouTuber.
Gerçekten mi?
Evet.
Benim de.
Gerçekten mi? Sen onu nereden biliyorsun?
Gerçekten mi? Ha?
Sen onu nereden biliyorsun?
Ben bilirim.
Ayşe ben nereden biliyorum?
Sen nereden biliyorsun? Luna Park'ta mı izledin?
Evet.
Nasıl çıkıyorsun sen oraya oha?
Melih abi ben senden kaçlıyım demiştim. Melih abi birazdan sanıyorum benim arkadaşım gelecek.
<laughs> Kafandan tuttum.
Melih abi döveyim seni. Aa!
<laughs> Bırakayım mı lan?
Melih abi her şey, her şey çok kötü olabilir Melih abi.
Bırakayım mı lan seni?
Bırak.
Bırak ellerini bırak ellerini bırak, sallandıracağım seni. Bırak ellerini, sallandırırım seni.
Bırak beni. Bırak.
Bırakmayacağım kafanı. Bırakmayacağım kafanı.
Ben yaptım bak.
Oha, nasıl çıktın oraya?
Sus.
Şuş. Sen şuş.
Sus.
Hayır sen şuş.
Sus. Sus.
Şuş.
Sus. Melih abi.
Aa! Hayır. Ağacın tepesinde kaldım. Ağacın tepesinde kaldım. Aa.
Gel bay.
Geberme öyle mi?
Hayır şaka yaptım.
Git ya. Konuşmuyorum seninle. Küstüm sana bana.
Bana bunu yapamazsın.
Küstüm sana.
Bana bunu yapamazsın Melih abi. Ben seni...
Nasıl yapacağız burayı?
Gel buraya.
Nereye geleyim?
Gel buraya.
Geldim.
Bak burası benim odam.
Aa, burası senin odan mı? Gel oturalım.
Benim odam senin odan. Ya!
Nereye gittin? Evet arkadaşlar, bugünkü oyunumuzun burada sonuna geldik. Eğer videoyu beğenseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz sağ alttaki butondan kanalımıza abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Bye bye. Ve bu arada arkadaşlar şuradan iki tane farklı videomu izleyebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Buradan. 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 Alo Baran.
Yapmayın.
Baran neredesin?
Buradayım.